لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. Yegane ilacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz ve mübarek ruh şeriflerine hediye eyledi, kabul eyle ya Rabbi. Şu anda toprağa defnettiğimiz Hacı dayının, Haciye'nin ve diğer kardeşlerimizin aziz ruhlarına hediye eyledi, kabul eyle ya Rabbi.
Ben e, Hicaz'a gitmiştim. E, ben Hicaz'dan döndüm. E, dayım Mahmut Şen oğluyla, geliniyle ve e, hanımıyla beraber ben ziyarete geldiler. Bir gece bende kaldılar, misafir oldular. Ertesi gün dediler ki biz gideceğiz, kahvaltımızı ettik. Ondan sonra hatır istedik, gittiler. Bunun aradan bir üç dört saat geçti, beş saat geçti. Bir haber geldi. Bunlar dedi işte Pozantı'nın varmadan trafik kazası yapmışlar. E, altı kişi arabada vardı. E, bir tane kız çocuğu kurtuldu, beş tane vefat etti. Bir torunu, bir oğlu, bir gelini, bir hanımı da kendisi vefat etti. Allah rahmet etsin. Kendisine söyledim. Üç gün önce beni aradılar. Dedim ki dayım dedim gelmeyin, yollar çok kötü dedim. Çok yerde tek gün yol var biliyorsun, otobanda bile tek yön var. Hatta düneyim biz gittik işte cenazeyi teslim alana kadar da biz dört saatte zor Adana'ya yetişebildik. Yani Gaziantep'ten Adana'ya zor yetişebildik. Abi biz cenazeleri aldık. Bu sabah Siverek'te işte yıkadık. Cenaze namazlarını kıldık. Ve köyü bizim dedelerimizden kalan köyün mezarlığına defnettik.